Zeynep hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Ben de iyiyim. Ne kadar oldu ameliyat oldun?
6 ay oldu.
6 ay oldu ameliyat oldun.
Evet.
Peki nasıl geçti bu dönem? Bize bir kısacık anlatır mısın?
İlk hafta morluklarım, tabii ki şişliklerim oldu ama korktuğum kadar canım yanmadı. Aynı şekilde tamponlar çıkarken, dikişlerim alınırken de korktuğum kadar değildi. Hiç canım yanmadı.
Öyle mi?
Evet.
Herkes bundan korkuyor değil mi? Acaba acıyacak mı diye.
Evet, herkes korkuyor. Ben de korkmuştum ilk başta ama Gürkan Bey'e güvenebilirsiniz.
<laughs> Peki sen bir de biraz önce ilginç bir şey anlattın.
<laughs>
Bana ameliyat olmak için birkaç yıl önce başvurmuşsun öyle mi?
Evet, 16 yaşındayken artık o kadar çok kafama takıyordum ki burnumu ameliyat olmak için size gelmiştim ama siz benim kemik yapımın oturmadığını söylemiştiniz.
Hı hı.
O yüzden 18 yaşını doldurunca tekrar gel demiştiniz. Ben de buldum sizi ve tekrar geldim. <laughs> Ameliyat oldum.
Peki.
Şu an çok mutluyum.
İnsanlar mesela burun ameliyattan korkuyorlar. Bu konuda söylemek istediğin bir şey var mı?
Korkulacak hiçbir şey yok. Sağlıklı nefes ve tabii ki estetik olarak da memnuniyet istiyorsanız Gürkan Kayabaşoğlu diyorum.
<laughs> Peki tamam.
<laughs>
Teşekkürler.